Size hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Volkan. Bugün sizlerle beraber TYT Fen denememizi çözeceğiz. Bugün arkadaşlar sizlerle hız ve rengin denemelerinden çözeceğiz. TYT Fen denemelerinden çözeceğiz. Ve bana demiştiniz ki işte en kolaylardan çözdüm, yeniden çözdüm falan, daha önceden çözmüştüm çünkü bir tanesini hatırlıyorsan. Bu sefer en zorundan çözeceğim. En sonun turuncu denemelerin en sonundan çözeceğim. Al sana zor deneme. Tamam mı kardeşim? Al sana zor deneme. Bakalım bu sefer fullleyebilecek miyim? Challenge. O zaman arkadaşlar çok fazla uzatmadan başlayalım denemeye yani. Çok da şey yapmayalım. O zaman ekran şak gelsin. Evet, turuncu denemelerden hız denemesi 12. deneme. Bakalım birinci soruya. Şimdi yukarıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Düzlem aynalarda görüntü her zaman sanaldır diyor. Doğru. Çünkü görüntüyü versen şöyle yani her zaman şurada gözüküyor yani. Şöyle aynı olsa şurada C olsa burada hayır, hayır. Düzlem aynalar her zaman gerçektir değil. Her zaman gerçek değil. Hiçbir zaman gerçek. Küresel aynalarda görüntü her zaman sanaldır. Her zaman değildir. Yalnız bir her zaman neden değil? Çünkü küresel aynayı şöyle koysan, böyle çizsen, şurada F olsa, F'in içindeyken, şuradayken cisim evet sanal da bunun dışında değil. Ben bunu zaten sana anlatmıştım. TYT fizik şeyinde, neyinde, özetinde. TYT fizik özetinde ben sana anlattım bunu. Bir öğretmen cisimlerin elektrikle yüklenmelerini deney yaparak öğrencine göstermek istiyor. Ebonit çubuğu kumaş parçasını iyice sürtüyor. Küçük kağıt parçasına şekilde gibi yaklaştırıyor. Tamam, şurada şöyle yapmış. Burada böyle, burada böyle, tamam. Kağıt parçası ebonit çubuğun ucuna şekil gibi yapışıyor. Evet. Yapıştır. Çünkü elektriklenmiş oluyor. Bir süre sonra kağıt parçası ebonit çubuğun ucundan aynen, çünkü elektrik artık nötrleniyor. Tamam. Deney sonuçlarıyla ilgili. Yalıtkanlar sürtünmeli yüklenebilir. Evet, çünkü ebonit çubuk yalıtkan ama sürtünüyor. Kumaş parçasına sürtündüğünde ebonit çubuk eksi şey oluyor. Hatta bak E neydi? E elektronun E'si. Oradan ben sana bunu da anlattım. Hepsini anlatmışım. Yüklü cisimler nötr cisimleri kutuplayabilir. Doğru. Doğru, evet, kutuplayabilir. Fark ettiğimiz üzere bunlar nötrleniyor, sonra kutuplanıyor. Yani bunlar sonuçta A, nötr bunlar ama artı oluyor. Artılar gidiyor, çekiyor. O şekilde oluyor. Ebonit çubuk negatif yüklenir. Doğru. Ama burada buna ulaşılıyor mu? Yüklenmeleri buna ulaşılıyor mu? Bu yani sonuçta pozitif de yüklenmiş olabilir. Ebonit çubuk negatif yükleniyor, doğru da. Neyse buna bakalım. Ben buna E diyeyim de. Ya bu emin değilim. Yani bu ulaşılan... Şimdi ulaşılabilir sorularında çok kafam karışıyor benim, tamam mı? Ulaşılabilir, ulaşılabilir mi? Ulaşılabilir de yani. Yani ebonit çubuk negatif doğru. Buna göre en yüksek verimle çalışacak tasarım açıdan hangisidir? Tamam. Günlük hayatta kullandığımız piller kimyasal potansiyel enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürürken enerjinin bir kısmı pil üzerine ısı enerjisi olarak açığa çıkar, pilin verimi düşer. Tamam. Yani <clears throat> biz burada ne yapacağız biliyor musun? Bu piller var ya. Bu pillerin üstünden en az akım geçecek kadar yapmamız lazım ki en verimli çalışsın. Çünkü daha az ısı enerjisi çıksın. Çünkü pilin verimi ısı enerjisi açığa çıktıkça pilin verimi düşüyor. O zaman az ısı çıksın, az akım gitsin. Şimdi mesela A'ya bakalım. Burada 1 gitse, buradan 1 iyi gelse, Buna mesela 0,5 i gidecek. 0,5 i geçecek. A mesela gitti. Buradan mesela ne oluyor? Burada 2 i geçiyor. Çünkü buna i, buna i gidiyor. Olmuyor. Buna nasıl gidiyor? Bakıyoruz. Burada 3V var. Burada yine i geçer. Olmadı. Sonra buna bakalım. Burada da yine 1 i geçer. Değil mi? Yani. Bakalım. Ha, 1 i geçer. Ha, burada 2'yi geçer lan gerçi. Aynen. Tam burada 0,5 i geçer. Buradan 0,5 i geçtiği için de en az orada i geçiyor. Umarım doğrudur. Zormuş lan harbi. Şekilde türdeş bir... Doğrudur oğlum tabii. <clears throat> Doğru. Aynen. Şekilde türdeş bir sıvı içerisinde K ve L noktaları belirtilmiştir. Tamam. K, L. K sıvı içinde iken L sıvı üstüne noktadır. Okey. K noktasının sadece kohezyon kuvveti. Kohezyon neydi? Bak bunu anlattım. Kohezyon ne? Aynı tür moleküller. Adezyon ne? Farklı tür moleküller. K'ye bakıyoruz. Etrafında sadece su var. Yani sıvı işte. Her tür sadece sıvı var. Sadece sıvı olduğu için aynı tür sadece. Sadece kohezyon. Evet gerçekten de sadece içinde sadece olup da doğru çıkan ilk şey karşıma çıktı ama doğru. Aynen. L noktasında adezyon ve kohezyon etki eder. Aynen. Yani farklı da var, aynı da var. Doğru. L noktasında sıvının yüzey gerilimi oluşumunda kohezyon evet doğru. Çünkü yüzey gerilimi aynı tür moleküller oluyor. Aynı tür moleküller olunca da öyle oluyor. Mükemmel. Beşinci sorumuz. Kesiti şekildeki gibi belirtilen bir boş kap içerisine D üst kütleli 2 bardak sıvı doldurulduğunda kap tabanındaki sıvı basıncı P olmaktadır. Tamam. Buna göre tek başına yapılırsa kap tabanında sıvı basıncı 2P olabilir. Yani şu an P burada tek başına yapılırsa hangisi? Tamam. Kaba D üst kütleli 3 bardak. Şimdi biz 2 bardak ekledik. 3 bardak eklersek, yani şimdi bunun H'si var ya. Bak burada H var. Aynı H'yi arttırmamız lazım ki 2P olsun. D üst kütleli olduğunu 3 bardak sıvı ekleyince olabilir. Yani olabilir soruyoruz zaten. Olabilir. Kaba 1.3 D üst kütleli 2 bardak sıvı ilave etmek o da olabilir. Yani daha az H olur ama yani sonuçta 1.3 olabilir. D üst kütleli 2 bardak sıvı eklemek olmaz. Çünkü aynı şey oluyor yani. Yani bu kadar geliyor ama D oluyor. Aynı H'de olmaz. O zaman olmaz. Bu kadar. Çok iyi. Altıncı soru. Şekildeki su dolu kabın içerisine kabukları soyulmamış bir mandalina atılıyor. Suda yüzdüğü gözlemleniyor. Suyun içerisindeki mandalini kabın dibine batırabilmek için kabın dibine batırmamız gerekiyor. Tamam, mandalinanın öz kütlesini arttıracağız ya da suyun öz kütlesini azaltacağız. Bu şekilde. Su miktarını arttırmak hiçbir şey değişmez. Sadece daha yukarı çıkar. Hiçbir şey fark etmez. Mandalina su kabuklarını soyup suyun içine tekrar bırakmak. Şimdi kabukları soyunca mandalina içinde bir boşluk var aynen. Yani gemi misali. İçinde bir boşluk var onun. Mandalina içinde var değil mi? Var yani. İçinde bir boşluk var. Onu çıkarsak öz kütlesi artabilir. Aynı yapılabilir bence. Olabilir böyle bir şey. Gerçek hayatta oluyor mu acaba? Sıvının içine bir miktar tuz ekleyip karıştırmak. Ekleyip karıştırırsan mandalina daha da yukarı çıkar, olmaz. O zaman yalnız 2. Evet. 7. sorumuz. Aşağıda verilen nicelikler arasından skaler nicelikler seçecek bir grup oluşturursa hangi grubun dışı? Nasıl bir soru lan? Nicelikler arasından skaler nicelikler seçilecek bir grup oluşturulursa hangisi grubun?
Ya vektörle soruyor yani. Vektörel hangisi diye soruyor. Tamam. Kütle skaler, enerji skaler, sıcaklık skaler, basınç skaler. İvme değil. Tamam. Böyle değil mi? Bu arada bak hemen ben sana bunu da söyledim, bunu da anlattım. Basınç skalerdir, basınç kuvveti vektöreldir. Tamam mı? Dikkat et buna. Önemli. 8. sorumuz artık evet kimyaya geçtik. Güzel. Limon kolonyası hazırlamak için bir kimyager kolonya bileşiminde bulunan maddeleri ve hacimce yüzdelerini pasta grafiğiyle göstererek 400 ml limon kolonyası hazırlamıştır. Buna göre kimyagerin hazırlamış olduğu kolonyanın öz kütlesi kaç gram bölü mililitredir? Şimdi abi bak <clears throat> hemen anlatıyorum. 400 mililitre diyor ya, 400 mililitrenin %80'i etil alkolmüş. O zaman %80'ine 320. Hızlı matematik. %5'ine 80. Yok hayır lan 80 değil. 20'ye böl kaç oluyor? 20 oluyor. Su o zaman %15 kalıyor. %15'miş su. %15'i de 60 olur. Tamam 60 mililitre. Kimyager hazırladığı öz kütlesi. Ha tamam. Biz zaten şeyleri de vermiş. Yoğunlukları da vermiş. 320 çarpı ne yapacağız? Etil alkol 0.8 0,8 eşittir kaç ediyor? 60 çarpı 1 eşittir 60. 20 çarpı 0,6 o da eşittir ne? 12 oluyor. Şimdi 320 çarpı 3 32 çarpı 8 ne ya? 6, 24, 25. Tamam 256. 256, 72, 256 topla 8, 2, 328 mi? 328 bölü 400. Çünkü 400 mililitre. Burası gram, burası mililitre. 328 bölü 400. 4'e böl burayı. 8, 2, 82, 0,82 o zaman. Tamam. Öz kütleyi bu şekilde hemen bulmuş olduk arkadaşlar. 9. sorumuz. Aynı yatay sırada yer alan X, Y ve Z elementleri için aşağıdaki bilgiler verilmiştir. İlk bileşiklerin yalnız eksi bir değerli kalır. Şimdi aynı yatay sırada, aynı periyotta, tamam mı? Aynı periyottaysa sana şöyle bir şey çizelim hemen. Burada bir periyot. Yalnız eksi 1 alıyorsa bu direkt 7A abi. 7A elementi. Çok basit. Kovalent bağlı bileşikler oluştururmuş. Bu şimdi 8A olamaz. 6 olabilir, 5 olabilir. 4 olabilir mi? Olur. 4, 5, 6. 4, 5, 6'dan biri. Tamam. 4, 5, 6'dan A'dan biri yani. 3A olabilir mi? Olamaz. Olamaz değil mi? Olamaz. Kovalent olmaz. 4A da bazı şeylerde olur. 4A şeyde oluyor. Karbonda oluyor sadece. Tamam. <coughs> Pardon. Z oda koşullarında gazdır. Doğada, ha tamam bu 8A. Oda koşullarında gaz ve doğada monoatomatik yapıda buluyorsa zaten direkt 8A oluyor. Biz zaten neyi soruyoruz? Atom numara artış sırası. Önce Y var, sonra X var, sonra Z var. Y, X, Z. Ha şu. Tamam. Evet. 10. soruya geçelim. Şimdi arkadaşlar 10. soru. Yukarıda verilen bazı gazlar asitik ve bazik çözeltilerden geçirilmektedir. Buna göre seçeneklerden teki gazların hangileri birinci ve ikinci kaptan tepkimeye girmeden çıkarlar?
Hiç tepkimeye girmeyecekler. Tamam. Şimdi kohumuz ne bizim? Bazik. Yani bu neye? Asidik. Şimdi biz nötr bir şey arıyoruz aslında. CO2 mesela asidik bir şey. Asidik buraya geldi. Ne gitti? Tepkime girdi. CO mesela nötr. NO2. Şimdi burada neden böyle peki? CO2 mesela neden asidik? Çünkü oksijeni fazla. Oksijeni fazla olduğunda yanındaki ametalden o zaman asidik bir gaz olmuş oluyor. Mesela NO2'de de oksijen daha fazla olduğu için asidik olmuş. Ama mesela NO olsaydı, sadece NO olsaydı o zaman asidik olmaz, nötr olurdu. Bu da CO mesela nötr. NO2 direkt tepkime girdi. N tepkimeye girmez. CO ile N. Tamam, bu ikisi tepkimeye girmiyor arkadaşlar. 11. Evet, bir sporcu 3. periyotta bulunan elementlerin olduğu yolu 16 dakikada koşmaktadır. 3. periyot. Şimdi 3. periyotta kaç tane element var? İlkinde 2 tane var. İkincisinde 8 tane var. Onda da 18 tane var. Tamam. Dördüncüde de 18. Yok. Dördüncüde 18 tane mi vardı? Dördüncüde kaç tane vardı lan? Dördüncüde dur bakalım. Dördüncüde 3'te dur. Oğlum hayır lan. Üçüncüde 8 tane var. Dördüncüde 18 tane var. Değil mi lan? Aynen. Aynen öyle canım. Tamam. Üçüncü periyotta bulunan aynen doğru lan, bak periyodu çiziyorum sana. Şöyle bir şey var. Böyle var. Ha, şurada 2 tane var. Sonra şöyle oluyor. Tamam. Metaller, o geçiş metalleri 4. periyotta olayın içine giriyor. Tamam, kafam karıştı, pardon. 3. periyotta 16 dakikada koşuyor. 8 tane şeyi 16 dakikada koşuyormuş. 4. periyotta kaç dakikada koşar? Tamam. Bir tane şeyi 2 dakikada koşuyorsa çarpı 2 yapacaksın 18'de 36 dakikada koşmuş oluyor. Güzel soru. Güzel soru. Aşağıda bazı maddeler verilen asitler ile bir kapta karıştırılıyor. Tamam, buna göre bunlar. Tepki verip vermeme açısından tepki hangileri veriyor hangileri vermiyor. Tamam. Şimdi Cu. Hangi Cu? Cu HCl ile tepkimeye girmez. Çünkü Cu neydi? Yarı soy metal. Yarı soy metal HCl ile girmez. Oksijenli oksijenli ile girer sadece. AU zaten HCl ile hiç girmez. Umurunda olmaz bile yani. AG bak AG girer. Çünkü o da yarı soy metal. Yarı soy metal HNO3 ile girer. Çünkü oksijenli bir kuvvetli asit girer bunlar. Mg zaten her şeyle girerim bence diyor. Tepkime verme 3 4 şu. Burada 1 2 tamam. 13. sorumuz 13'te arkadaşlar yukarıda saf su ile sulu çözeltinin soğumasına ait sıcaklık zamanı grafiği verilmiştir. Ha, doymamış doymuş tamam. Buna göre çözelti eksi T derecede donmaya başlar. Burada donmaya evet doğru başlıyor aynen. Çünkü doymamış çözelti orada donmaya başladıktan sonra doymuş çözeltiye doğru gidiyor. Donmaya başlıyor orada. Şurada da en çok orada donmuş oluyor yani. Çözünen madde sıvı molekül arasında girerek sıvının donmasını zorlaştırır. Doğru. O da doğru. Haklı.
Çünkü donması zorlaşıyor. Normalde 0 derecede ama çözelti olduğu için artık daha zor olmuş oluyor. Karışımlarda donma süresince sıcaklık daima sabit kalmıyor. Fark ettiğiniz üzere arkadaşlar. Şurada donma başladı. Donma gidiyor. Çünkü bu saf bir şey değil yani. Bu bir karışım, çözelti. Bu da gittikçe çözelti orada doymuşlaşıyor. Doymuş olmaya çalışıyor. Sonra da oluyor yani. Tamam. 14'e bakalım. Bu ne lan? Uzunmuş bu soru. Neyse şöyle yapacağız. Yavaş yavaş okuyacağız. Şimdi arkadaşlar aynı sıcaklıkta farklı sıvıların ve farklı sıcaklıkta aynı sıvıların viskozitesinin karşılaştırılması ile ilgili verilen maddeleri baş kapları aynı boşalt. Eşit sürede akan sıvı miktarları. Ha. Tamam. Ha, gliserin mesela az olmuş çünkü viskozitesi ne? Az. Hayır, fazla. Viskozitesi fazla olunca akışkanlığı az oluyor. Akışkanlığı az olduğu için de daha az akmış. Suyun mesela viskozitesi o zaman daha az. Tamam. Aynı şekilde burada da burada öyle. Tamam. Sıvı miktarı şekilde gösterdiği gibidir. Güzel. Tamam. Bir diyor ki deney 1'de gliserin molekülünün moleküller arasında hidrojen bağı sayısı su molekülü arasındaki hidrojen bağı sayısı fazla olduğundan gliserinde doğru daha fazla hidrojen bağı var. Hidrojen bağı fazla olduğundan gliserin viskozitesi sudan daha büyüktür. Doğru. Moleküller arası içindeki o hidrojen bağı fazla olduğu sürece moleküller arası birbirini daha fazla çeker. Daha fazla çektiği için de viskozitesi orada ne olmuş olur? Fazla olmuş olur. Ve fazla oldukça da akışkanlığı azalır ve daha yavaş dökülür. Deney 2'de zeytinyağı molekül arası çekim kuvveti daha fazla olursa viskozite aynı şekilde yine doğru bu da. Deney 3 sıcaklık arttıkça viskozite azaldığından 4 derecedeki bal 25 derecedeki bala göre daha kolay akar. <clears throat> Şimdi sıcaklık arttıkça viskozite azalır. Doğru. 4. derecedeki bal 25 derecedeki bala göre daha kolay akmaz. Zaten daha az akmış. 25 derecedeki daha çok akar. Bu yanlış. Aa bak güzel kafa karıştırmış. Yani sıcaklık arttıkça viskozite azaldığından diyor. Doğru diyor. Ama sonraki 4. derecedeki bal 25 derecedeki bala göre daha kolay akar diyor. Yanlış diyor yani. Yanlış. Tamam. Ama kafa karıştırıcı bir soru. Güzel. Diploid kromozomlu bir canlı oluşturduğu Oğlum bir dakika ben doğru dedim değil mi? Aynen tamam. Diploid kromozomlu bir canlının oluşturduğu yumurtadan partenogenezi oluşan canlı ile ilgili. 2 n'imiz var. Daha sonra burada mayozdan n oldu. Bir sürü n'imiz oldu. 4 tane n'imiz oldu. Bu n'ler daha sonra mitoz yaptı. Aa canlı. Gametleri ile vücut hücrelerinin kalıtsal yapıları birbirinden farklıdır. Gametleri ile vücut hücreleri farklıdır diyor. Yok değil. Gametler şunlar, bunlar aynı. Vücut hücreleri haploid kromozom olur. Doğru, haploid çünkü n yani. Gamet oluşturması sırasında gerçekleşen bölünmede tetrat ve sinapsis gözlenirken büyüme sırasındaki bölünmede büyüme sırasında gözükmez, doğru, ama gamet oluşması sırasında gerçekleşen bölünmede tetrat sinapsis gözlenir mi?
Gamet oluşturması sırasında tetrasinapsis gözlenir yani. Gözlenir bence, evet. Yani burada mayoz oluyor. Burada evet. Tetrasinapsis gözlenir. Doğru. Evet. Hidroliz reaksiyonunda enzim ve substrat kompleksinin zamana bağlı değişimi aşağıda verilmiştir. Reaksiyon enzim substrat kompleksi. Tamam. Enzim substrat en başta böyle bir çok birleşmemişler. Daha sonra birleşelim aga demişler. Tamam, iyi demişler. Aynı zaman diliminde bunlar hangileri doğru? Tamam, klasik. Şimdi enzim substrat kompleksi <clears throat> gittikçe artıyor. Substrat miktarı gittikçe artmaz. Çünkü orada substrat kompleksi az şey oluyor zaten. Orada şey olur yani. Substrat değil de ürün. Ürün çıkar ortaya. Hatta ürün miktarı aynen. Ürün miktarı gittikçe artar. Hatta bir yerden sonra evet doğru. Gittikçe çünkü kompleksler diyor ki artık hani ürünleri oluşturduk aga biz gidelim artık diyorlar. Öyle böyle yapıyorlar. Serbest enzim miktarı da gittikçe evet bu şekilde azalır. Çünkü kompleksin içine giriyorlar ve kaçıyorlar. En son burada kaçıyorlar. 2, 3 doğru. 17. soru. Aşağıda aynı habitatta yaşayan ve aralarında beslenme ilişkisi bulunan K, L, M, N ve T canlılarına ait besin piramidi verilmiştir. Salgın bir hastalık sonucunda 3. trofik basamakta yer alan canlı sayısının değişimi. 3. trofik basamak şurası. Tamam. Değil ya da hangisinin sayısını arttırır. Salgın hastalıkta azaldı. Şimdi azalınca M azalınca L ne olur? Artar. Çünkü M L'yi yiyordu. L yenmeyince artar. L artınca ama K azalır. Çünkü K'yı daha çok yemeye başladık. M azalınca N de azalır. T de azalır. Çünkü M azalınca yiyecek yemeği kalmıyor. Yiyecek yemeği kalmayınca azalıyor. N'nin de aynı şekilde, T de aynı şekilde. Ne diyor? Hangisinin sayısını arttırır? Yani sadece L'nin. Tamam, sadece L'nin arttırır. 18 aşağıda ökaryot hücrelerde bulunan bazı yapılar numaralandırılıp verilmiştir. Hangileri bitki, hayvan ve mantar hücre ortak bulunabilir? Şimdi granülosit endoplazmik retikulum bulunur. Alayında hepsinde bulunur. Hücre iskeleti zaten herkeste şak diye bulunur. Herkeste değil de şeylerde işte. Sağlamlarda, ökaryotlarda. Besin kofulu. Besin kofulu hepsinde bulunmaz. Besin kofulu sadece bir şeyde bulunuyor. Sadece bitkilerde mi bulunuyordu? Sadece mantarlarda mı bulunuyordu? Ortak bulunmuyordu o. Neyse, hücre zarı hepsinde ortak bulunur, evet. Kromoplast bulunmaz. Kromoplast bitkilerde olur. 1, 2, 4. Aynen, tamam. Besin kofulu. Besin kofulu hepsinde tam bunu ben buraya yazıyorum. Şu an şuraya yazdım. Besin kofulu nerede tam olarak bulunuyor? Ama emin olamadım. Kusura bakmayın. Bir türün farklı bireylerine bir karakter için 10 çeşit fenotip oluşabildiğine göre karaktere etki eden gen sayısı ve gen arasındaki ilişki açısından hangisi olabilir? 10 çeşit fenotip oluşturuyor. Ha, şimdi ooo bayağı iyi lan. Onur, uy çok iyi soru. Dur. Şimdi bak. Bunlar bizim mesela K1, K2, K3 birbirine eşit olduğunda, eşit denklikte olduğunda. Eş baskınlık yani. Evet. Niye böyle bir şey dedim ki? Bak K1 diye bir fenotip oluşabilir. K2 diye oluşabilir. K3 diye oluşabilir. Zaten hepsinde öyle. Yani 3 tane var zaten burada. 3 artı. Ama burada bizim K1, K2 fenotipimiz de var.
K1, K3 fenotipimiz de var. K1, ay K2, K3 fenotipimiz 3 tane daha var yani. Çok iyi. Yani burada 6 tane var. Olmadı. Buna bakalım. Bak mesela bunda eş baskınlık olmadığı için burada zaten 1, 2, 3, 4 tane fenotip bulunabilir. Git çık dışarı. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane fenotip oluşabilir. Artıdan K3, K2, K3 oluşabilir. 1, K2, K6 oluşabilir. Hayır, K2, K6 oluşamaz. K2, K3 oluşabilir çünkü o zaten baskın ona. Bak şurada bunlar var. K2, K3 olabilir, K5, K6 olabilir. Ekstra 2 tane olabilir. Yani 6 artı 2'den 8 tane oluşabilir. Hayır. Burada 1, 2, 3, 4 tane var. Burada de hepsi eş baskın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha farklı oluşabilir. 10 oldu. Evet. Burada ne olabilir? K1, K2, K1, K3, K1, K4, K2, K3, K3, K4, K2, K4. Bunun hepsi eş baskın olduğu için eş baskınlıktan olabilir. Şuna bakalım hatta 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Zaten bizim fenotipimiz. Bir de K4, K5 diye fenotip oluşabilir. O da bir tane olur. 6 tane olmuş olur. Dolmaz. Çok iyi soru. Aşırı iyi soru. Bu soru çıksın diye hepiniz zaten yanlış yaparsınız. Mükemmel olur. Sen yanlış yapmazsın bundan sonra da yanlış yapan çok olur yani. 20. soru. Son sorumuza gelmişiz. Nerede geldik? K, L, M, N ve T popülasyonu ile ilgili kaç farklı türden oluşmaktadır diyor bu popülasyonlar. Tamam. K ve M popülasyonu olunan bireylerin çiftleşimi sonucu kısır olmayan bireyler. Kısır olmuyorsa bunlar aynı tür. Değil mi? Aynen aynı tür. K, M o zaman K eşittir M'ye. Bunlar aynı tür. L, T kısır bireyler oluşturuyor. O zaman L, T farklı. L eşit değildir T'ye. M, T kısır olmayan bireyler. M ile T eşit. A bak K, M eşittir o zaman T de eşit buraya. Tamam. L, o zaman T buna eşit. L farklı. Tamam. L, N kısır. O zaman L, L, N de farklı. L farklıydı, N de farklıymış. Yani bu bir tane var. Burada bir tane var. Bunlar da bir tane. 3 tane farklı türden oluşmakta. Evet arkadaşlar bu şekildeydi. <clears throat> Duran kontrol edeyim. Evet arkadaşlar bir tane sorumuz yanlış çıktı. Önce şeye bakalım. Arkadaşlar soruyu geri dönecektim. Unuttum daha sonra. E'yi doğru kabul etmiş. Ebonit çubuk negatif yükleri kabul etmiş. Doğru şekilde yani ulaşılabilir demiş buna. Ama ben yine de hani ya bu soruların biraz şey olduğunu düşünüyorum. Sıkıntı da arada bir sorular olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani çok da şey yapmıyorum. Çok da şey değil. Bu soru neden yanlış çıktı? Bakalım şuna. Bir tanesi yanlış çıktı. 15. soru. Diploid kromozomun bir canlı oluşturduğu yumurtadan partenogenez gelişen canlı ile ilgili 3'e yanlış demiş. Gamet oluşması sırasında gerçekleşen bölünmede tetrat ve sinapsı gözlenirken, ya arkadaşlar şimdi şöyle benim hatırladığım doğruymuş. Yani yanlışım varsa lütfen yorumlarda belirtin bu arada. Yani sonuçta yumurtadan partenogeneze gelişen bir canlı. Arılarda mesela, arılarda gamet oluşumu mayozla oluyor. Yani 2N kromozomlu birinden gamet oluşumu. Bunu arkadaşlar lütfen biliyorsanız yorumlarda belirtin şu soru için. 3. şıkkı.
Ona göre hepimiz öğrenmiş olalım. Ama ben böyle düşünüyorum. Belki de yanlışım vardır, bir yeri kaçırmışımdır. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Neyse olsun arkadaşlar. Zor, güzel bir denemeydi bence. Bu şey deneme, bu tarz böyle deneme istiyorsanız. Bundan sonra TYT Matematik, AYT Matematik de gelecek. TYT Sosyal de çekerim. O zaman arkadaşlar bu tarz videoları istiyorsanız lütfen videoyu beğenin, abone olun falan filan bir şeyler yapın. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.